Değerli komşularımız, Esenyurt Belediye Başkanımız Sayın Profesör Doktor Ahmet Özer şu anda mahallemize, parkımıza, alanımıza giriş yaptı. Huzurlarınıza Sayın Başkanımıza hoş geldiniz diyoruz.
Biz bugün sizin için buradayız. Burada olmamızın amacı şu. Geldiğimiz günden beri büyük bir gayretle çalışıyoruz. Yukarıda Allah, biz buradayız. Bütün amacımız sizin güveninize layık olabilmek. Çokça birikmiş sorun var. Madem ki halkımız bize bu görevi verdi, biz de halkımızın yüzünü ak etmek, onları mahcup etmemek için ben, başkan yardımcılarım, müdürlerimiz, işçilerimiz, meclis üyelerimiz, ilçemiz, yönetimlerimiz gece gündüz işimiz, gücümüz Esenyurt diyerek çalışıyoruz. Bu çalışmayı alanda yapıyoruz, sokakta yapıyoruz, belediyede yapıyoruz. Ama dedik ki herkes belediyeye gelmeyebilir. Biz halkın ayağına gidelim. Bizim için halk her şeyin üstündedir. Gidelim, her mahallede halkı dinleyelim. Onların sorunlarını orada alalım ve çözüme kavuşturalım. Biz bugüne kadar çok yol yaptık. Çok sokak yaptık. Park yapıyoruz, bahçe yapıyoruz. Kreş açıyoruz, aşevi açıyoruz. Efendime söyleyeyim, okullarımızı tamir ediyoruz. Çocuklarımıza yardımda bulunuyoruz. Hastalarımıza yardımda bulunuyoruz. Şu anda saysam sadece bu toplantı buna yetmez. Ama yeter mi yetmez.
Peki ne yapmak lazım? Sizin de çabalarınızla, gayretlerinizle halkın da desteğini yanımıza alarak yanlışlarımızı düzeltmek, eksiklerimizi gidermek ve her bir yerde ne tür bir sorun varsa onu çözmek için hem belediyede, hem yolda, hem sokakta, hem de mahallede olmamız lazım. Bu katılımcı demokrasinin en önemli nişanesidir. Halkı dinlemeyen bir belediye başkanının başarılı olma şansı yok. Hamasetle iş yürümez. Ben halkımı önemsiyorum, halkıma değer veriyorum. Bakın bir örnek. Arkadaşlarıma dedim ki bir temizlik şantiyesini kurun. Gittiler bir proje yaptılar. Bir yerde o şantiyenin kurulması için güzel de bir proje yaptılar. Sonra halkımız toplandı, dedi ki Sayın Başkanım biz istirham ediyoruz. Burada yapma bunu. Ben ne yaptım? Dedim ki ben halka rağmen iş yapmam. Madem siz istemiyorsunuz yapmayacağım, başka yerde yapacağım dedim ve öyle yaptım. Sizden iki tane ricam var. Bir, öncelikle ortak sorunlarınızı dile getirin. Mahallenin ortak sorunları. Çünkü ortak sorunlar çözülürse, mahalle iyi olursa siz de içinde iyi olacaksınız. Sadece bir tek ev iyi olursa, mahalle kötü olursa siz de iyi olmazsınız. Çünkü siz sokağa ineceksiniz, o yolda yürüyeceksiniz, o parka, o bahçeye, o kreşe gideceksiniz. Onun için amacımız mahallenin iyi olması. Peki kişisel sorunlarınız yok mu? Olabilir. Onları da burada bir takım forumlar var, onları alacak insanlar var. Belki o kişisel sorunları siz de herkesin içinde dile getirmek istemeyebilirsiniz. Onları da alacağız ve onları da çözüme kavuşturmak için elimizden geleni yapacağız. O nedenle ben buradayım, emrinizdeyim.
Başkanıma hoş geldiniz, şeref verdiniz. Başkanım, mahallemin adına, Selahaddin Eyyubi Mahallesi'nin adına birkaç mağduriyetimiz var, mağduriyetimiz var daha doğrusu. Şimdi bizim pazarımız yok başkanım. Bizim dolmuşlarımız yok. Burada hastamız var, engellilerimiz var, yaşlılarımız var, çocuklarımız var. Pazara gidebilmek için en az yarım saat, 20 dakika yürümek durumunda kalıyoruz. Çok mağduruz.
Pazar meselesi de önemli. Şimdi mahallemizden gelen pazar yeri talepleri doğrultusunda daha önce muhtarımız tarafından da böyle bir talep gelmişti. İlhan, sen de söylemiştin bunu. Şimdi pazar yerleri projemiz hazır. İnşallah şimdi başkan yardımcımız Osman Bey'e talimat veriyorum. Bu 1343 nolu sokakta sanırım bir pazar yeri projemiz var. Gerekli altyapı ve üst yapı teknik ve zemin araştırmalarını başladık. Bunu en kısa sürede bitirelim ve bu pazarı Selahaddin Eyyubi'nin hizmetine açalım. Sağ olun.
Bu konuda hem sosyolojik hem psikolojik olarak bazı yardımların yapılması çok önemli.
Navê xwe bêje bira qeyd kin. 1538, 1551, 1557. Bu sokakların hepsini parkeyle, taşla yapmışız. Muhtelif parke yol 391 noktada 2585 metrekarede ayrıca yapmışız. Bunları siz evlerinize, barkınıza rahat gidesiniz, gelesiniz diye yapıyoruz. İnanın herhangi bir belediye bütün şehre ancak bu kadar ya yapmış ya yapmamış. Yeter mi? Yetmez. Daha da yapacağız. Toplam 38 bin metrekare, 31.500 metrekare ikisi ayrı ayrı yeşil alan yapmaya çalışıyoruz. Bu mahalle bu konuda şanslı. Buradan geçen o boru hatlarının üstünü kapatıyoruz. Onları çocuk oyun alanları, yürüyüş bantları, bisiklet yolları, efendim ağaçlama, yeşillendirme hepsini beraber yapıyoruz. Ayrıca bu parkta işte bu halı sahayı birlikte yaptık. Sizin emrinize amade ettik. Daha da yapacağız inşallah. 1551 sokakta 8800 metrekare alana sahip bir çamlık alan var. Demin bir bacımız söyledi. Orayı tamamen bir mesire alanı olarak yeniden düzenliyoruz. Nerede? Selahaddin Eyyubi'de. Ayrıca 1587 sokakta bulunan Mimar Sinan Parkı o üçüncü etabı. Bakın 144 bin metrekare. Aslında bir metre bile yeşil alan bırakmamışlar. Her tarafı betona, betona, betona boğmuşlar. Beton yenmez. İnsan insanca yaşamalı. Bunlar ne? Bunlar boru hatları geçiyor. Vadiler, biz onların üstünü altını yapıyoruz, onarıyoruz. Sizin çoluk çocuğunuzla hafta sonu akşam üzeri gidip gezebileceğiniz, hava alabileceğiniz yerler haline getiriyoruz. İETT ile çalışıyoruz. Otobüs eksiği olan yerlere getiriyoruz. Dün de İETT Genel Müdürü benim yanımdaydı, konuştuk. Onunla da çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Pazar alanı ile ilgili demin işte talimat verdim. En kısa sürede burada bir pazar alanı da açıyoruz. Yani söylemek istediğim şu sevgili Selahaddin Eyyubi'nin sakinleri.
Sizin için çalışıyoruz. Eksiklerimiz olabilir, yanlışlarımız olabilir ama niyetimiz halisane. Siz daha iyi yaşayasınız, daha mutlu yaşayasınız, daha güzel yaşayasınız diye biz gecemizi gündüzümüze katarak çalışıyoruz. Bu bir lütuf değil. Bu göreve talip olmuşsak sizin için çalışacağız. Ve çalışmaya da Allah'ın izniyle devam edeceğiz. Gel bakayım. Evet.
Böyle şeyler kazandık.
Şuraya bak ya. Geleceği parlak yani şu ambiyasa bak evet.
Önceden kimse yoktu sizin gibi.
Yaklaştır.
Sizin gibi aslan gibi böyle belediye başkanı yok.
Ay ay, şuraya bak ya.
Sizin için canımı da veririm ha burada.
Ben nasıl çalışıyorum başkanım? Evet.
Bedava mı? Herkes şahit olsun, sizin için canımı da veririm.
Hay canına. Ver öpeyim seni. Canını verme. Canın bize lazım. Ki senin geleceğin parlak, cesur bir adamsın. Evet. Tamam.
Bu parkımızda yüzüyoruz ve çok hasta oluyoruz. Ben de çok eskiden bu parkta yüzüyordum. Mahallemize ve parkımıza bir futbol sahası ve Merhaba başkanım. Başkanım ya verin ya. Başkanım, başkanım. Olduğu için hiç kimse gidemiyor ya.
Hadi bir defa resim çekin hadi bak.
Başkanım.
Evet Sayın Başkanım. El sallayın çocuklar, el sallayın. Tamamdır başkanım.